Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bizler bugün neredeyiz? Bugün bizler Balıkesir Gönen Armutlu köyümüze geldik. iki yüz doksan beş metrekareden oluşan bahçe tapulu bir yerimizin tanıtımı. Resmi kadastromuz bu şekilde. Köyümüz hemen şöyle göstereyim. Şurada yandan zaten görünüyor. Köyümüze yürüme mesafesindeyiz bizler. Elektrik zaten dibimizde. Göstereceğim tabii. Önce diğer köyümüzü gösterelim. Evet, şuradan elektrik direğinden elektrik alanlar var. Bahçe tapulu yerinize zaten sizler dilerseniz hobi bahçelik bir ev yapabiliyorsunuz. Elektrik direğimiz burada. E, su problem değil, zaten su bol olan yerlerden bir tanesindeyiz. Dere alt tarafta kalıyor. İki köyün arasında bahçe tapulu, hobi bahçelik çok güzel bir yere geldik. Şöyle Hafız Hüseyin Bey köyümüzü de gösterelim. İki köy arasında kalan, dağların eteklerinin arasında kalan bizim satılık yerimiz burası. Dümdüz bir yer. Zaten görüyorsunuz. Şöyle yeri hemen hemen sınırları belirli bir şekilde. Tabii ben burasını özellikle drone görüntülerimizde daha net bir şekilde paylaşacağım. Bu şekilde. Boruların olduğu yerler dahil. Bizim alanımız böyle. Ana asfalta çok yakın bir konumdayız. Resmi kadastro yolumuz var zaten görüyorsunuz. Evet, köyün hemen çıkış veya giriş kısmında diyebilirsiniz. Köyle arasında beş altı parsel var değerli takipçilerimiz. Dileyen köyden su da çekebiliyor. Bunu yapan müşterilerim var. Dileyen elektrik e, direğinden elektriğinizi alabiliyorsunuz. Şurada kurutmayı gösterelim mi? Evet, e, şurada da kurutmaya e, elektrik çekmişler zaten. Sizler de isterseniz bir belirli bir masraf ettikten sonra çekebilirsiniz ya da bunlara da gerek yok derseniz zaten burası bahçe tapulu olduğu için güzel bir hobi bahçelik ev yapabiliyorsunuz. Yolumuz var, su var, arazimiz bu şekilde ve dümdüz gördüğünüz gibi. Evet, dağların eteklerinde mis gibi havası var. Köy yaşantısı arayanlar için, ufak parsel arayanlar için bulunmaz yerlerden bir tanesindeyiz. Burası Sarıköy merkeze e, yaklaşık beş altı kilometre mesafedeyiz. Sarıköy'de büyük marketlerin hepsi var. Sağlık ocağı var, P T T var. E, bütün ihtiyaçlarınız, kasabı var, peynircisi var. Hepsini oradan karşılayabilirsiniz. Gönen'e gitmek isteyen takipçilerimiz, e, burayı alan kişiler de yaklaşık yirmi kilometre sonra da Gönen merkeze ulaşabiliyorsunuz. Buradan Sarıköy'e çıkıyorsunuz. beş kilometre sonra Sarıköy'desiniz. Sarıköy'den de Denizkent, yani denize de yaklaşık on beş kilometre mesafemiz var. Onu da belirteyim. E, denize de gidebilirsiniz. Buradan daha yakın bir konumda. Özellikle onu da e, sizlere söylemek istedim. Fiyatımızı ben açıklama kısmında mal sahibimiz ne istiyorsa direkt sizle paylaşacağım. Cüzi pazarlık olacaktır. Onu da belirteyim.
Evet, alana satana hayırlı uğurlu olsun her daim olduğu gibi. Drone görüntülerimizle sizleri baş başa bırakıyorum. Telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.